Taze anaç olarak bıraktığımız Chandler fidanlarımızda, Chandler aşılı ceviz fidanlarımızda daha 1 yaşındaki fidanlarımızın üzerinde meyvelerini görmektesiniz. Tabii biz dikim yapacak çiftçilerimize bu meyvelerin belli bir zaman sonra, yani şu anki durumuyla üzerinden kesilmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü meyveye gidecek enerjinin dal gelişimi ve gövde gelişimine gitmesi gerekmektedir. İlk 2 sene özellikle. Görmüş olduğunuz fidanlarımız geçen sene dikildi. Geçen sene, yani Şubat ayında dikildi. Geçen sene dediğimiz geçen sene fidanları başka bir yerden üretim alanımızdan getirilip buraya dikildi. Ve şu an Mayıs ayı içindeyiz. Mayıs ayında yeşermesiyle birlikte fidan oluşum, tane oluşumunu gördük.